altı Şubat günü yaşamış olduğumuz büyük afetle beraber ülkede zor günler geçirdik. Afet bölgesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaşanılan bu afet sonrası
Yaklaşık bir buçuk aydır e, burada çalışıyorum. E, dostlarımızla beraber örgü kursu. E, usta öğreticiyim. Evet. E, örgü kursu veriyoruz. Bir buçuk ayda e, bu kadar şeyi çıkarttı e, dostlarımız diyelim, arkadaşlarımız. Çok da e, üzgünüm gidecekleri için, dönmek istiyorlar. Tabii dönecekler geri ister istemez. Ve çok e, çok faydası oldu tabii ki. Yani biraz kafaları dağılıyor çalışırken. E, çok e, üzgünler tabii. Allah kimseye yaşatmasın böyle bir şeyi. E, bence çok yararlı oldu bu kursumuz onlar adına.
Kahramanmaraş'tan geliyorum. Burada Bartın Üniversitesi Fatma Çam. Bartın Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim aynı zamanda. Depreme Kahramanmaraş'ta yakalandık.
Bugün bir etkinlik düzenlediniz. Anlatır mısınız? Ne yaptınız?
E, etkinlikte biz tel kırma kursuna kaydolduk. Yurdumuzda açılmıştı. E, tel kırmada tepsiler yaptık. Namaz örtüleri, fularlar. Daha sonra bu tarz sevgi bağları yaptık. E, çocuklarımızın düzenlediği etkinlikler sonucunda ortaya çıkan faaliyetler vardı. Oradan e, yine etkinliklerimiz oldu. Bu şekilde kolyelerimiz var takı amaçlı yapılan. Bu şekilde etkinlikler yapıldı. E, depreme ben ailemle yakalandım. Annem, babam ve ben. E, uyuyorduk, uykudaydık. Bir anda böyle bir şey oldu, sallanmaya başladık ve direkt annem, babam, ben bir şey kapan kurduk yani. Birbirimize sarıldık. O an çok kötüydü. Yani ben dedim ki evet öldük yani bitti. Sonra onun şokuyla dışarıya çıktık. Dışarı çok kötüydü. Kar, yağmur. Hani neyle karşılaştığımızı anlamadık. Ben belki de hayatımda hiç bu kadar kar ya da yağmur görmedim. O kadar aciz hissetmemiştim açıkçası kendimi. Evimiz ağır hasar aldı.
Şu anda burada Bartın'dasınız.
Evet, şu an Bartın'dayım. Hem üniversiteden dolayı buraya geldim. Stajım vardı. Hem de yani psikolojik açıdan daha çok düzelmek, aynen yakın hissettiğim bir yer.
Yakın hissettiniz.
Çünkü derslerim de var aynı zamanda, devam ediyor üniversitem. Bu şekilde buraya geldik.
Örgü kursuna katıldık. Ee, Reyhan hocamız sayesinde güzel şeyler yaptık. Ee, bizim için aynı zamanda bir terapi oldu.
Ee, güzel şeyler yaptık. Yani biraz bir nebze olsa e, o depremin travmasını biraz.
Yani bu tür kurslar düzenlenmiş. Siz de biraz o psikolojiden kurtulmuş oldunuz, değil mi?
Tabii ki. Evet, bizim için kesinlikle çok iyi oldu bizim için. Ee, öğretmenlerimiz de emek verdiler. Sağ olsunlar. Güzel şeyler yaptık yani bir nebze e, şey oldu, terapi oldu bizim için.
altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraşlı depremler sonrasında bölgede yaşayan vatandaşlar tüm Türkiye'deki yurtlara dağıtılmıştı. Yurtlarda kalan vatandaşlar el işleri sergisi ve yine yöreye ait yöresel ürünlerin e, tanıtımı konusunda ve işlenmesi konusunda büyük çaba sarf ettiler. Bugün de onun sergisi açıldı ve arkamda gördüğünüz koro da depremzede kadınlardan oluşuyor.
Ee, çok keyifli geçti, çok verimli geçti. Ee, yani bu süreci ancak bu şekilde atlatabilirdik. Ee, güzeldi. Ee, en azından o günü unutama, unutmaya çalıştık. Ee, hocamız çok emek verdi bizim için. Bizi bu faaliyete katmak için çok uğraştılar. Biz de gerçekten çok e, emek verdik. Çok güzel şeyler çıktı ortaya. Ee, çok teşekkür ederiz herkese. Yani ilk gün çok e, sıkıntılıydı. Nasıl aşarız bu süreci diye düşünürken karşımıza böyle bir fırsat çıktı. Bunu bu şekilde değerlendirdik. Evet, güzel geçti.
Yani e, en azından Oradaki sıkıntılarımızı bir nebze olsun unuttuk. Hocalarımız çok ilgiliydi. Bartın yetkilileri bizimle çok ilgilendiler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. E, valiye, e, bütün kurum müdürlüklerine çok teşekkür ediyoruz. Çok ilgilendiler. Çocuklar için bile çok büyük etkinlikler yaptılar. E, bizi e, güzel bir ortam sağladılar. Çok teşekkür ederiz hepsine. Sağ olun.
Unutturdun peki? Yani bir nebze de unutturdu mu depremi, o acıları?
Elbette ki dinlenmiş olduk. Yani biz üç dört haftaya yakın uyuyamamıştık zaten memlekette. Fakat burada epeyce dinlendik ve kurslar sayesinde de e, bir nebze unuttuk. Yani sıkıntılarımızdan kurtulduk. İnşallah tekrar döneceğiz, tekrar yaşamayız. Hiç kimsenin yaşamasını e, yani inşallah yaşamaz herkes.